Komple kopmasın, boş ver.
Vallahi dibi çıtıradı.
Olsun, kalsın öyle o zaman.
Dur o zaman. Hah.
Gülüzar ablaya diyeceğim lan seni.
La dur la, manyak mısın da bize <laughs> söylerim sonra. Hah. Tamam mı?
Bak ayaklarımı çamur topladı.
La bu derelere ceviz dökülür mü? Toplasan toplanmaz. Bu ne la?
Ya boş tarlanın nesine gidirik ya.
Gerçek yok.
Gelin geri gidelim ya. Hesapla bizi getiriyor. Tarlaya bostana getiriyor. Ortada tarla yok, bostan yok.
E oradaki gördüğün ne?
O değil de bir kara yazık da biz bulacağımız. Yalan değil.
İçi boş sırıklarla dolu.
Bu mevsimde anca onları bulursun.
Şerefsizim ha. Aklımıza geçsin ha, kapılardan yazık, kara yazık bir şey bulurduk.
E getirmeye ne gerek var? Benim ayağımda görmediniz mi?
Hadi hadi.
Yazının içine girek de oğlum mısır ve hak dur ya.
Of of. Ömür torpidosu.
Ya oğlum öyle zırt diye çıkmayacaksın, inceleyeceğim, bakacaksın. Şeref gel yazının içine gir.
La bari çamurun içine girmek. Tamam inceleyelim de.
La oğlum çamur içine bir şey olmaz.
Oğlum bunlar çamura girdik ya.
Ömer ne kadar sosyetiksin sen böyle?
Ha?
Ömer'e değilim, ne kadar sosyetiksin? Sevgili seyirciler, şu anda izlediğiniz bir çiçek değil, kelem, yani kara lahana. Burası da lahana dolu. Zaten biliyorsunuz Karadeniz lahanasıyla meşhur.
Ya.
Lahananın içinde top oluşmuş. Böyle büyüyor onlar. Zaten görüyorsunuz birçoğunuz pazarda. Turşuluk, e, dolmalık falan oluyor. Bunların rengi niye böyle diyorsunuz? Böceklenmesin diye kül serpiyorlar. Ondan bu hale geliyor.
Ya nereden biliyorsun onu dediklerini?
Zaten tumtu yarı yaptık. Buradan devam edelim. Gel bu tarafa geçelim. Bir de gel aha buraya al. Şşş, ha bu üçü.
Lan Muhsin bostanı çiğneme lan.
Beni çok meşhur ettik. Anam. Ha tabi lan ben bunu pek bilmem.
Evet.
Şeref sen tarif et, ben bilmem.
Cübür yapılıyor cübür.
Sevgili seyirciler, bu gördüğünüz kabak, bunun çiçeğinden dolma yapılıyor. Kendisinden de bizim yörede daha çok e, cübür dediğimiz fasulye, patates karışımı bir yemek yapılıyor. Kavurma şeklinde. E, tabii e, kabak çorbası falan yapılıyor. Yani birçok çeşitleri var ama bizim yöremizde daha çok cübürü meşhurdur bunun.
Bu arada Gülizar abla senin kabağı da yoldular, haberin olsun.
Yani kavurma şey. Kabak kopuktu, yolunmadı. Yalan söyleme.
Bırakıyorum.
Baban gibi muhalefet olma her şeye.
Ee biz muhalefetteyiz. Muhalefet olmazsa iktidar çalışmaz.
Lan sen Deniz Baykal mısın?
Şey kaydı. Tamam kapat.
Kabak çiçeği, bunun dolması oluyor.
Ya adamın derdi yok, tasası yok.
Yani birçoğunuz biliyorsunuz ama bilmeyenler de sorsun, araştırsın. Ee, kızarmış.
Sulara dönmez.
Ee, bizim oralarda, yörelerde bir şey olmuyor diyenlere işte bu yiyecekler oldukça cevap veriyor. Yani bakıldığında, edildiğinde, çabalandığında, emek sarf edildiğinde olur.
Tabii hiçbir şey yok.
Ama böyle bir ticari maksatla olmuyor. Çünkü yeterince yatırım yapılmadığı için sadece kendin pişir, kendin ye misali.
Demek ki yetiş. Boşu boşuna erkeklik yapma Muhsin. <laughs>
Havalar çok sıcak da röportaj yap.
E sen söylüyorsun zaten.
Çok sıcak ama montla dolaşıyoruz ha.
Kayıt alma, kayıt al.
Sayın seyirciler yanlış anlamayın.
Oğlum ben la Şeref şu sesi kapat bir dakika.
Ben sesi kapatamıyorum. Bu ikisini birden alıyor.
Lan armut ne Bir. Oğlum dondum şöyle git. <laughs>
Sabahın saat yedi, yedi. Karabayır'a doğru gidiyoruz.
Sabahın saat yedisi bak arkadaş mo şeyle dolaşıyor. Kısa koluyla dolaşıyor.
Yanındaki de şeyle, parkeyle dolaşıyor.
Diğerine bak. Diğerinin üstünde sanki farklı bir şey var.
Bende de kazak var. Bir şey yok ki.
Arkadaş da çok ateşli de yanıyordu. <laughs> Ona lan neyi gördün çekin?
Lan önceden
Sevgili seyirciler, geçtiğimiz kış e, köye odunu buradan verdiler.
omzuna buradan iki
Şu anki gördüğünüz araziden verdiler. Her yer kesilmiş. Sadece küçük küçük çalılıklar kalmış.
Hediyenin gölü görünüyor mu buradan ya? Meşhur Hediyenin gölü.
Görünmez. Burnunun arkasında.
Ne oldu Muhsin?
Güneş yavaş yavaş doğuyor.
Niye mont giydin ya?
Oğlum sus ya.
İki gündür dediğimiz gibi yağmur, soğuk vardı. Bugünden itibaren güneş yüzünü görmeye başlayacağız. Güneş doğuyor şu an yavaş yavaş.
Çok güneş. Her şeyden alma. Eski yerle tertemiz olmuş lan.
Seyirciler, şu an Karabayır'ı görüyorsunuz. Bir zamanlar burada top oynayacak kadar düzlük vardı. Hatta top oynuyorlardı ama yıllar burayı da bayağı aşındırmış.
Sevgili seyirciler, e, gözden gelen sulama suyu oldukça azalmış. Zaten bu mevsimde azalıyor. Baharda Ağustos ayına kadar derelere sığmayan su bu mevsimde gördüğünüz gibi oluyor. Hatta herhalde bu tamamı değil galiba.
Üçte ikisi.
Lan şeye gidiyor lan, depoya.
Depoya gitmiyor. Üçte biri arabada gidiyor. Üçte ikisi bize. Kapısı.
Kilitliyse tamam. Ya oğlum her şeyi de çekmeyeceğim. Hop. Kasetleri doldurma, daha çok dolar bak. Ne?
Gelin arabada giderim ya. İşte sözleşmeyi yaptım.
Nasıl? Sözleşmeyi yapın.
Senden modem parası aldım.
Modem almadım.
yüz yirmi milyon.
Almadım modem.
Taşlıcaburun'a doğru gidiyoruz.
Veriyor.
Kanal boyu.
Kampanyasına katıldım.
Şu an eski yaylanın üst tarafındayız.
Oğlum ben modem kağıdımı yırttım açıldı.
Arefe günündeyiz. Yarın bayramın birinci günü.
Bir yer, bir yer yolu mu ne düzlemişler o parayla da bilmiyorum nereyi düzlediler.
E tamam işte o şeydeki yeri.
Oraya şey masa sandalye yapacaklardı.
Orayı düzlemişler diyorlar işte. Lan ne?
Şimdi o çeşme var ya, çeşmenin sağ tarafı orayı ilk düzlediler, tamam mı?
Tam boynu yukarı düzlemişsin öyle onu.
Sonra işte İstanbul'a geldi dernekçiler. İşte yok oraya girene yapılsın falan filan hesabı.
Evet sevgili seyirciler, burası da köyümüzün içme suyunun deposu. Taşlıcaburun'da. Seyirciler, burası da Taşlıcaburun. Çobanlı Aşağı Mahalle Kesikli tarafına ayrılan su yeri. Şu an su e, Ense Mahalle tarafında olduğu için keşik oraya doğru akıyor.